Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle şey yapacağım. Futbol 25 oynayacağım. Hemen ben direkt maçı açayım. Arkadan sesler gelebilir. Aldırış etmeyin.
Tam balkonda oturmalık. Çok güzel. İçim yoğurtla daha güzel.
Kardeşim yine benim yapıyorsa Hoş bulduk, hoş bulduk.
Maça hoş geldiniz.
Ay ben niye reklama bastım ya? Ay, bir de bu çıkıyor donma efekti. Üf, var ya bıktım bıktım vallahi bıktım ya. Alacağım, fırlatacağım telefonu arkadaşlar. Minecraft videosu da gelir yakında. En son köy bulmuştuk. Köyden zümrüt, ekmek falan toplamıştık. Ev yapacağım ikinci bölümde de bir ufak söyleyeyim. Ev yap. Ödül verelim. Ne yaptım ben? Ya oynamadan basmışım. Ya tekrar açacağım ya. Başlayacağım ben böyle işe. Ana sayfa tabii. Oyna oyna, güçlüyle oynamaya çalışıyorum. Ben kariyer modumu sileceğim. Geri İngiliz gibi değil. Hatta biz niye Paris seçiyoruz? Koreli değil mi? Türk oğlum biz Türk iş. As bayrakları. İstanbul kırmızı Galatasaray. Şimdi buradan da oyuncu seçeceğiz. Arkadaşlar söyleyin, Galatasaray'da böyle oyuncular var mı ya? Bakayım. Osimhen evet. Bir de Muslera. O bardakçı da var. Sara da var. Mertens var yani. Ay çok kararsız kaldım. Ben Galatasaraylı olduğum için. Dön dön dön. Başla başla başla. Kırıkkale. Gel iyileştireyim seni. Tamir edelim Kırıkkale.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar.
Gel ara sıra. Güzel.
Heyecan verici maça hoş geldiniz. Bakalım kim galibiyeti evine taşıyacak?
İstanbul kırmızı Kırıkkale maçı başlasın.
Bugün konuk takımın ilk 11. İlk düdük geldi ve maç başladı.
Tamamdır. Osimhen.
Öne doğru vuruyor.
Oğlum Galatasaray kimse yenemez lan. Ne maç içinde ne maç dışında.
Zamanında müdahale.
Hayır koş. Pas. Pas. Şöyle bir şut.
Şut. Kale vuruşu.
Ah!
Vuruş çok kötüydü.
Şut kötü müydü? Sus hocam ya. Ne konuşuyorsun boş boş.
Derine doğru gönderiyor. Serbest vuruş. Bu bir faul.
İlkten kim yedi kim yedi? Mertens mi yedi?
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Özden. Aldım marka bakmıyorum faturasını.
Birebir de iyi oynuyor.
Kötü kötü.
Öne doğru vuruyor.
Koşsanız oğlum. Koş şöyle bir dal.
Fırsatı fark etti. Bu çok üst düzey bir kurtarış.
Muslera tabii. Oğlum sen topun önünden çıksan salak irki.
Defansın arkasına geçebilir.
Niye adamın götünün ucunda duruyorsun ya?
Güzel blok. İleri doğru gönderiyor.
Osimhen. Böyle bir şey olur.
Maçın ilk 15 dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor.
Vur.
Kaleciden harika bir öngörü.
Hayır olmadı. Vuramadım. Osimhen sen de dur Osimhen.
Çaldı topu.
Koş koş koş. Oy oy alabilir miydik? Alamazdık. Osimhen nereye gidiyor?
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Osimhen Allah ırmağa gidiyorum diyor.
Güzel bilek hareketleri.
Oğlum şu topu alın lan.
Penaltı verildi.
Lan ne? Ne? Ne penaltı?
Aldım marka bakmıyorum faturasına. Adı Katarina verdim tam arasına.
Ve niye reklam?
Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan.
Biz neye basıyoruz öyle reklam çıkıyor?
Melis Niş taşı University kasa. Müziği bir çizgi.
Ha bak ben de bunu oynarım ama 2025 yani. Biz de 2026'ya girmedik mi?
Special, special goal from miles out.
Gole gel ya.
Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır.
Hayır ya. Of of ikisini de alamadım.
Top kale vuruşu için çizgide.
Bu adam mal mı ya?
Penaltı noktasından uzaklaştırıldı.
Nasıl vurdu? <laughs> Atsana artık şu topu ya.
Uzun oynayarak başlatıyor. Harika bir oyun görüşü. Kare pas.
Hoca bak kayıyor, ben bunun anasını kayarım şimdi.
Tam zamanında bir müdahale.
Ya Yılmaz kardeşim kırık kare harbi güçlüymüş. Bizim adamlar topu alamıyor ki.
Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı.
Koşmuyor. Bak.
Birebir de iyi oynuyor.
Oğlum ben hep kayıyorum adamı. Yine mi penaltı?
Bu müdahaleyi gördüğünüzde hakemin cebine uzanması hiç de şaşırtıcı olmaz.
Yine penaltı. Yok bu faul.
Bu şut kaleye gitti. Üst düzey harika bir kurtarış.
Videodayı unutmayalım.
İleri doğru gönderiyor.
Biriniz kale önünde dursa ne olacak?
Koş. Pas.
Öne doğru vuruyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar.
O kim o kim şu kim şu? Osman al şu topu. Osman sonunda. Değiş değiş.
Seçeneklerine bakıyor. Hakem serbest vuruş verdi.
Biz hep böyle penaltı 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 maçı kaybedeceğiz yo.
Umutsuz bir savunma girişimi sırasında faul yaptı.
Tamam ya.
Saldırıyor. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Neresi güzel bir şut.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Kare pas.
O diyor Osimhen'im. Güveniyorum ben sana.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Oğlum o salak mısın oğlum bu futbolcu? Hangi futbolcu ya?
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Anlamıyorsunuz oğlum. Hadi pas.
Sert bir şut. Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Ama sert abanırsam ebesininkine gider yani.
Derine doğru gönderiyor.
Arkadaşlar.
Ve ilk yarı sona eriyor.
Son ersin ilk yarıymış. Always Boxing 2. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Hayır. Adam bildiğin kendi kalesine gidiyor.
Güzel bir ara pası.
İlerleyemedi. Şut ileriye.
Etkili bir müdahale.
Önüm boş, önüm boş.
Topu ileriye taşıyor. Açık alana, hedefin net görüş açısına gidiyor.
Önüm boş. Önün boş lan. Niye abanıyorsun, abanıyorsun?
Çapraz direğin üzerinden çıkıyor.
Normal bir futbolcu öyle abanınca gol oluyor.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Aslan kardeş.
Defansın arkasına geçebilir. Onları burada gerçekten rahatsız edebilirler. Kaleci için çok da zor değildi.
Muslera vur ebesininkini. Vur topu.
Oldukça rahat bir müdahale.
Al şu
İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi.
Ben bu ak bayrağı kaymaz mıyım şimdi?
İlk 60 dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Oo, harika bir kurtarış.
Bu ilkin önümüze geçtiği için
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Gole gidiyor.
son anda gol yiyorduk. Kalede boştu. Güneş.
Henüz gol atan yok ama her iki takım da oldukça iyi şanslar yakaladı.
Bre misiniz sıkıntı ne bre mi? Akıllı yok. Güneşe bir kaydık.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Güneşe kayıyoruz. Yeşil yurt vuruyor. Nasıl bir anlam ya? Gol yiyeceğiz lan. Muslera.
İçeride mi? Bu vuruş Çok fazla güç var.
Top tribünlere gitti.
Kaleci tarafından reddedildi.
Tribünler zengin oldu. Top 10.000 TL. O yüzden.
Köşeden ateş ediyor. Top ağları bulacak mı?
Vur ileri.
Büyük bir fark değil.
Ne ağları ya.
Az farklı kaçırdı.
Ağ atacağım şimdi senin kafana. Atsana oğlum.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Güzel bir uzun top. Birebir de iyi oynuyor.
Kay şu adamı kay kay. Uf görürsün sen.
Sarı kart çıkıyor.
Gör oh ye sarı kart.
Oyuncunun itirazı yok.
İçim rahatladı ya şu adamı yakaladım.
Serbest vuruşu kullanıyor. Ara pası gönderiyor. Bu bir şans mı? Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Oğlum çık çık kameraman seni öldürürüm oğlum vallahi öldürürüm.
Yarım yamalak bir müdahale.
Sana kaymayan adam değil adam değil. Sana kaymayan adam.
Kare pas. Sert bir şut. Oo, çok yakın.
Çok yakın.
Uzun oynayarak başlatıyor.
81. Bu 0-0 biterse ben yarın çekeceğim bunun part. Yarın değil de akşam falan çekeceğim.
Ara pasını iletiyor. Uzaktan vuruyor. Güzel kurtardı.
Üf, Muslera ne ya? Oğlum bu kameraman sen yürü git.
Bu muhteşem bir süpürme.
Dalın basın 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 kay ya.
Bu çok açık bir penaltı.
Penaltı.
Umutsuz bir savunma girişimi sırasında faul yaptı.
Penaltı. Penaltıdan da gol yersek. Böyle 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 böyle.
Gol! Nişan alıyor ve hedefi buluyor.
Ve gol yedik. Çok güzel. Bizim şu Muslera penaltıları gelince bir bok olmuyor.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz.
Şimdi geliyor. Maç bitiyor.
Zamanında müdahale.
Ye ye ikinci gol de ye. Değil mi? Soktum. Ye. Bokumu da ye.
Ceza sahası içinde şans.
Bokumu da ye.
Yine de denemeye değerdi.
Neyse arkadaşlar zaten yenildik. Bir dakikada bitti. Görüşmek üzere.